Bu filmde Atiye de oynadı. Daha filmden bahsetmedik, bahsedeceğiz. Bu filmde Atiye de oynadı.
Evet.
Biraz kendi rolünü aslında, yani kendini oynadı.
Yani aslında evet, kendimi oynadım. Kendimi canlandırdım yani.
Nasıl? İyi mi? Keyfi yani güzel miymiş film işi?
İşte galamız vardı 2 gün önce. Orada ilk defa izledim ve ilk defa da kendimi sinemada izledim ve çok değişik bir duyguydu. Yani sanki böyle başkasını izliyormuşum gibi geldi.
Hoşuna gitti mi izlerken yoksa eleştirdin mi?
Hoşuma gitti ama yani filmi izledim.
Hoşuna gitti. Ha.
O yüzden o anda çok fazla kendimi eleştirmedim. Çünkü zaten çekim esnasında eleştirdim bayağı kendimi. Heyecan vardı çünkü çok. Hani ilk defa oynadım bir filmde.
İlk defa yapan, bir de tabii filmdeki sıkıntı şu. Dizi filmde oynarsın, sitcom'da oynarsın, bir bölüm kötü oynarsın, öteki bölüm düzeltmeye çalışırsın, yavaş yavaş kurtarırsın.
Kurtarır.
Sinema filmi öyle bir şey değil ki. Sinema filmde senin dışında yönetmen var, yapımcı var, diğer oyuncular var, senarist var, para yatıran var, her şey var ve sen girip o filmi mahvedersen bir tane ondan, bir tane daha da yok yani.
<laughs> Aynen.
Hani önümüzdeki sinema filmde kurtarayım durumun da yok. Onun için tehlikeli bir iş, biraz cesaret işi yani.
Evet, biraz öyle ama ben gerçekten yani ilk başta, ilk çekimde heyecanlandım. Ama ekip gerçekten böyle çok eğlenceliydi. Herkes çok rahattı. Yönetmenimiz Ketçe zaten dünyanın en eğlenceli yönetmeni bence.
O da gelecek. Yönetmen Keçe de biraz sonra bizlerle beraber olacak.
O yüzden ya beni de bütün ekip beni rahatlattı, yardımcı oldu. Engin de öyle. O yüzden keyif aldım yani.
Evet, ben bak senin mimiklerin çok kuvvetli. Biraz önce şarkıyı söylerken mesela, ilk şarkıyı söylerken devamlı kaş göz mesela. Doğru mu Pelin? Sen daha iyi bilirsin bizden ha?
Evet.
Yani kaşını gözünü sen çok kullanıyorsun mesela falan, işte kafa böyle bir, o kafa zaten durmuyor yani hani o şeyler vardır ya, 5 tane top vardır ya, buradan vurursun birbirine devamlı hani.
Bir şey göstereyim mi?
Ona kafaya senin böyle bir ittiriyorsun, bütün gün böyle o kafa gidip geliyor orada yani.
Arabalarda vardı böyle kafalar oynardı hani.
Çok kötü bir örnek oldu.
Böyle bayağı utandım biliyorsun. Bayağı utandırdın beni.
Çok kötü bir örnek oldu.
Ya ben de bozmak istememiştim seni. O da çok kötü bir örnekti.
O arabada sallanan kafa ne kafası? Neyin kimin kafası? Neyin kafası bu? Bu senin yaşadığın neyin kafası? <laughs>
<laughs>
Evet, evet. Yani bak senin mimiklerin kuvvetli. Yani bir oyunculuk eğitimiyle belki aslında enteresan. Çünkü ben bir de bunu kimin için söylemiştim ya? Sıla.
Evet, onu da.
Sıla da çok acayip değil mi? Sıla'nın da mimikleri bence çok kuvvetli. Yani oyunculuk için çok ideal gibi geliyor. Bir mimikle bitmiyor tabii işte yani.
Tabii yani bilmiyorum hani burada kendimi oynadım ama ileride başka bir teklif gelirse mutlaka oyunculuk dersi almak isterim. Çünkü oyuncu değilim.
Sen önce müzik işinde bir yurt dışına bir daha bir açıl, bir Eurovision işine git, bir dünyada neler yapıyorsun bir onu gör. Hem sesin var, hem fiziğin var, hem bu yola çıktın.
Biz önce bir Eurovision'a katılalım tekrar.
Ha ne oldu?
<laughs> Bilmiyorum.
İstiyorsun hala. İçin...
Yok ülke olarak yani
Ha.
<laughs> Evet, dur.
Kendim için söylemedim.
Dur. Evet. Bir gidelim <laughs> Eurovision'a, biz de gideriz.
Yani katılmıyoruz ki.
Evet, inşallah katılırız. Güzel, eğleniyorduk yani. Değil mi? Peki. Kısa bir reklam arası gireceğiz. Ne kadar var? Ne oluyor arkada?
Orada bir mavra dönüyor abi.
Abi orada bir ekip var. Çek çek o en arkadakini.
Şu arkadaş ayaklarını uzatmış ya, o yüzden mavra dönüyor orada.
Ben ne zaman onlara dönsem devamlı. Birbirine yemek yedirmeye çalışan sevgililer vardır ya. Hani böyle çıkar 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 çıkar. Devamlı arkadaş ne yemek yediniz ne tıkındınız. Şeker mi? Koskoca adam elindeki o dantelli şeker oldu mu sana? Baya elinde düğün şekeri gibi dantelli şeker. Peki. Engin Altan'ın ismiyle başlamıştık. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.